11. Günah ise anne ve babanın kalbini kırmak. Anne ve babanın kalbini kırmayı Peygamber Efendimiz o büyük günahların birisi olarak zikretmektedir. Diyor ki sen anne ve babanın makul isteklerini reddetme hakkına sahip değilsin. Lokman suresinin 15. ayeti kerimesinde Allah buyuruyor ki anne ve babanın ne zaman sözüne bakmayabilirsin? Ne zaman ki anne ve baban dedi ki gel müşrik ol, Allah'ı inkar et. Öyle bir durumda ancak dersin ki anne baba ben dediğinizi yapmayacağım. Ama bu davete rağmen Allah diyor ki onlarla ömürlerinin sonuna kadar da mihriban ol, şefkatli ol, onlara yine sevgi göster. Yani seni şirke davet eden bir anne ve baban bile olsa onların kalbini kırma hakkına sahip değilsin. Ne haldeyiz? Bizler bunları okurken kendimizi biraz mukayese etmemiz lazım. Acaba ne haldeyiz?